Bugün sizle birlikte Survivor'da kaldığımız yerden devam ediyor arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın, bildirimleri de açmayı unutmayın ve başlayalım. Aha, birinci day günü geçti ve reklamlar. Arkadaşlar short atıyorum. Abone ol, ona da beğenmeyi unutmayın. Yes be arkadaşlar, bugün tabii ki de 3 tane tutabildim. Şurada ada varmış. Ama da oraya gidemeyiz ki. Hayır hayır, açlık. Susuzluk geliyor arkadaşlar. Su lazım. Su alınmıyor mu da arkadaşlar? Arkadaşlar acil. Ay. Nasıl alırız? Arkadaşlar öleceğim herhalde. Ay. Hayır arkadaşlar, düştüm. Oh be, alanımızı büyüttük arkadaşlar.
Hayır, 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 hayır. Hadi arkadaşlar. Evet, hedefimiz şuraya gitmek de. Arkadaş ev yapabiliyor muyuz? Ama alanımızı büyütelim ki önce. Sonra ev yapacağız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ev yapacağız. Ben niye buradan çıktım? Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Hadi 10 saniye içinde abone olun arkadaşlar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Abone olduysan videoyu izleyebilirsin.
Bismillah.
Arkadaşlar ne oldu? Sıfırdan başladım deme sakın. Ha, anladım. Bize su gerek. Ama envanterimdeki her şey gitmiş. Hayır. Ama ben bu kadar açgözlü birisi görmedim arkadaşlar. Neyse toplayalım. Kaç tane oldu? Öf be. Gitti arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olun. Arkadaşlar ne olur aboneyiz. Hayır arkadaşlar. Hayır hayır. Hayır vermedi. Mızrak hayır olamaz. Hadi ver ver ver. Hayır arkadaşlar, eğer dediğim olsa hemen bana hızlıca odun lazım. Arkadaşlar görmesin beni, tamam. Görsün de. Hayır. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.